Ben böyle yeni makineler geldiğinde gerçekten çok heyecanlanıyorum. Çünkü üç boyutlu yazıcı teknolojisinin nereye gittiğini ve nasıl ilerlediğini bu yeni makinelerle görmüş oluyoruz. Bugün Creality'den bizlere gelmiş olan Ender üç V üç K E modelini inceleyeceğiz. Bu isimler çok karışmaya başladı. C R on S E, K E, Neo gibi ama sonuç olarak teknoloji ilerledikçe yeni makineler bizlerin karşısına çıkmış oluyor. Bu makineyi bana ulaştıran Genix firmasına da çok teşekkür ederim. Şimdi bu video hakkında neler yapacağımızı hemen şu kutuyu açtıktan sonra sizlere bahsedeceğim. Ben kutuyu açayım, hızlıca sizlere anlatalım ve projemize geçelim. Çünkü bu videoda çok iyi bir proje yapacağız. Makinenin kurulum işlemlerini gerçekleştirdik. Hemen sizlere kısaca makinenin teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu öne çıkan özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Makinemiz uygun fiyatlı bir makine olarak bizlerin karşısına çıkıyor ve ayrıca beş yüz milimetre bölü saniye hızlara kadar çıkabiliyor. Onun haricinde Creality Print uygulamasıyla bilgisayarınızdan kablosuz olarak makineyi kontrol edebiliyorsunuz ve ayrıca tabla ayarı yapmanıza gerek kalmayan bir tabla seviyeleme sensörü bulunuyor üzerinde. Kağıdı sokayım biraz aşağı biraz yukarı demenize gerek yok. Tamamen otomatik olarak bu makine bizlere bunu sağlıyor. Ayrıca dokunmatik ekranı ve arayüzüyle birlikte de bizlere kullanım kolaylığı sağlıyor diyebiliriz. Şimdi hiç daha fazla lafı uzatmadan nasıl bir proje yapacağımızdan bahsedeyim. Ben de nasıl olacağını çok merak ediyorum işin açığı. Bir Şirinler Köyü yapacağız. Bu Şirinler Köyü'nde bir sürü şirinlerimiz ve ayrıca şirinlerimizin evleri bulunacak. Bakalım nasıl bir proje çıkacak. Bence güzel olacağından şimdiden eminim. Hazırsanız bu makine eşliğinde projemize başlayalım.
Şu ana kadarki bütün baskı serimizi bitirmiş durumdayız. Çünkü burada bir Şirinler Köyü yaptığımızı söylemiştik. İnanılmaz fazla baskı var. Hatta bitmemiş bile olabilir. Dosyaları tekrardan kontrol edeceğim. Burada F D M printer, yani filamentli printer üzerindeki tüm baskılarımızı Ender üç V üç K E'den aldık. Yalnız bir tanesini farklı makineden aldık. Boyuttan dolayı sığmıyor diye. Ayrıca S L A yazıcıdan da biraz faydalanmak zorunda kaldık. Çünkü sizlere örnek olarak göstermek istediğim şirinlerin boyutu bu kadar. Yani parmağımdan bile küçükler muhtemelen. Bunun boyasını nasıl yapacağız inanın hiç bilmiyorum. Şu ana kadarki makine ile ilgili tecrübelerimi aktaracak olursam da makine bence yeni başlayan ve eski tip makine kullanıp yeni bir makineye geçmek isteyenler için, ayrıca uygun fiyatlı bir makine arayanlar için bence oldukça güzel bir fırsat. Hızı, bilgisayar üzerinde kullandığınız Creality Print uygulaması, makinenin tablası ve genel olarak extruder ve aktarma sistemlerini hesaba kattığımızda bence oldukça güzel bir makine olmuş. Şimdi bizim daha çok işimiz var anlayacağınız üzere. Bunların hepsi birleştirilip boyanmaya başlanacak. İsterseniz biz hemen boyama ve destek kırma bölümüne geçelim. En zevk aldığım bölüm çünkü destek kırma. Hadi devam edelim.
Gerçekten gözlerimizi kanatan bir proje olduğundan emin olabilirsiniz. Çünkü buradaki her yaptığımız şirinlerin boyutu tam olarak bu kadar arkadaşlar. <laughs> Oğlum, hakikaten yani sıkıntılı bir proje olduğunu belirtmek istiyorum. Biz bu projeye neden girdik? Buradan bu projeyi bizden isteyen Cansel Hanım'a da selamlar. Şu ana kadarki geçenki süreçlerden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. İşin açığı videonun başında sizlere aktardığım gibi bu projede bizlere eşlik eden yazıcı Ender üç V üç K E modeliydi. Bence tam olarak fiyat performans bir yazıcı olduğunu söyleyebilirim. Baskıları aldığım süreçte ne gibi detaylar yaşadık? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle tabii ki bir adet yeminli bench'imizi bastık ve hız konusunda oldukça güzel sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Herhangi bir sarkma veya Yüzeyde bir kalitesizlik açıkçası görmedim. Onun dışında yaşadığım bir problem ise Creality Print uygulamasından bu makineye vermiş olduğum bu evlerin baskısının bir tanesinde oldukça fazla sürtme problemi yaşadım. Bunu da nasıl çözdüğümü sizlere ufakça bir bahsedeyim. Öncelikle Z-Hop değerini sıfır nokta üç milim ayarladım. Dolgu olarak düz çizgiler yerine geoid dolgu seçeneğini seçtim. Onun haricinde de baskı tablasını da düzgün yaptığı için zaten sorunu çözmüş oldum. Umarım siz de bu dediğim ayarları değiştirerek sorununuzu çözebilirsiniz. Ki bu arada bende olan şey hepinizde olmayabilir. Çünkü burada kullandığım baskılar gerçekten inanılmaz fazla desteğe sahipti ve belki de baskıdan dolayı böyle bir sorun yaşamış olabilirim. Aslında çok da büyük bir sorun değildi. Sadece ufak bir sürtme sesi duyuyordum. Onun haricinde bir sorun, sıkıntı yaşamadım. Şimdi projenin bitmiş halini çok merak ettiğinizi düşünerekten hiç daha fazla lafı uzatmadan hemen projemizi birleştirme aşamasına geçelim.
Ve tam olarak şu anda projemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Suratımdan da anlayacağınız üzere çok eğlenceli ve güzel bir proje oldu. Zaten kendisini burada görüyorsunuz. Bunu yaparken gözlerimizin kanadığını söyleyebiliriz. Boya konusunda da Yusuf kardeşimiz bizlere yardımcı oldu. Ve bu projede bizlere eşlik eden bir diğer yardımcı eleman ise Ender üç V üç K E oldu. Uygun fiyatıyla öne çıkan bir makineydi. Siz de eğer almayı düşünüyorsanız satış sitelerine bakabilirsiniz. Cihazla ilgili ufak tefek özellikleri video sırasında zaten bahsetmiştim. Şimdi tekrardan bahsetmeye gerek yok. Benim genel olarak beğendiğim bir cihaz oldu. Proje hakkında biraz detay verecek olursak gerçekten çok küçük bir projeymiş ve hatta ben size bir şey söyleyeyim. Orijinal boyutu yaklaşık bu kadar ve biz bunu yüzde üç yüz büyüterek şu anki haline getirmiş bulunmaktayız. Sizlerin işinize yarayacak birkaç tane linki de aşağıya bırakacağım. Bu linkler ne olacak? Eğer bir F D M tip üç boyutlu yazıcınız var ise bununla ilgili tüm detayları paylaştığımız bir kursumuz bulunuyor. S T L Akademi adında. Bunun linkini aşağı paylaşacağım. Bir diğeri ise yeni bir projeye başladık. Boya konusunda gelen çok fazla sorular var. Bununla ilgili bir Patreon hesabından aşağıdan boya ile ilgili detayları öğrenebilirsiniz. Çünkü bunun videosunu çektiğimizde boya ile ilgilenmeyen birçok insan olduğu için de onların önüne çıkacak ve izlemeyecekler ve bu benim algoritmik olarak da YouTube'daki ilerleyişimi birazcık yavaşlatacak. Bu yüzden boyayla ilgili Yusuf'un ve benim sizlere vereceğim tüm trikleri, markaları aşağıdaki Patreon hesabından bulabilirsiniz. Bir diğer link ise eğer bu projelerde bizlere destek vermek istiyorsanız da videolarda yaptığımız projeleri sadece bir tane olmak üzere satışa çıkartıyoruz. Yani bu projelerin Tek örneği bu olacak ve eğer destek olmak istiyorsanız da bu projeyi alıp hem bir anı olarak hem de bizim kanalımızda destekte bulunan arkadaşlardan biri olacaksınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu makineyi bana gönderen Genix'e de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bay bay.